E, telefonda bir bağlantımız var, izleyicimiz var. İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar hocam. Size de iyi akşamlar.
Buyurun, sizi dinliyoruz efendim.
Hocama bir e, soru soracaktım. E, şekerle ilgili bize e, tavsiye edeceği çaylar veya bitkilerden bize bir, ne e, tavsiye eder? Bir de e, hepatit B e, bizim bir çocukta vardı.
Evet, teşekkür ediyoruz, sağ olun. Buyurun efendim.
Biraz önce hepatit B ile ilgili konuştum. Deve dikeninin tohumunun ekstresinden ve enginar yaprağının ekstresinden, şahter otu ekstresi, mahonya ekstresi gibi on dokuz çeşit bitki ekstresinden oluşan deve dikeni forte özel bir formül. Hepatit B'ye karşı o etkili. Şekere, diyabete karşı ise burada şimdi bununla da ilgili adaçayıyla, şifalı adaçayıyla ilgili klinik araştırması yapılmış. üç yüz hasta üzerinde bir, dermansızlık, halsizlik, yorgunluk gibi rahatsızları olanlar tedavi iyileştirmiş. İki, kanında demir eksikliği olanlara iyi gelmiştir. Üç, şeker hastalığı geç kalmadıysa iyileştirmiştir. Dört, verem hastalarında gece ortaya çıkan aşırı terlemeyi önlediği belgelenmiştir adaçayı. Fakat şeker hastalığı ağır bir durumdaysa şekere karşı başka bir bitki gerekir. Nedir? Gurmar. Gurmar Hindistan'da yetişen bir sarmaşıktır. Bunun yaprağının ekstresinden çok güzel bir formül gelişti şeker hastalığına karşı. Gurmar Forte, birleşimde adaçayı ekstresi, gurmar ekstresi, yaban mersini ekstresi, efendim kara hindiba ekstresi gibi on dokuz, hepsini söylemiyorum. Neden söylemiyorum? Ee, bazı problemler çıkıyor onun için.
Evet.
Bizim iksir tonik diye ürünümüz vardı. Bir firma <laughs> hemen kopyaladı. Ama yüzde yüzde seksen doksan su katmış, biraz renklendirmiş.
Ama tabii onun zaten içeriği sizde yani.
Vatandaş kullanıcı evet hastalanmış vesaire vesaire.
Onlar kendi çaplarında bir şey yapmaya çalışmışlar.
Hastanelik olmuş.
Evet, sonuçlar böyle oluyor.
<laughs> Allah yardım etsin. Bu da öyle. Şimdi bu şeker hastalığına da iyi gelir ama ağır vakalarda yeterli değil. Gurmar Forte. Çok özel bir ekstrak. Mesela bir beyefendi Mehmet Bey diyabete karşı iki tane hap kullanmasına rağmen şekeri dört yüz elliden aşağı düşmüyordu. Doktor demiş ki insülinsiz yok artık, kurtulamaz. Mecbur insülin vurulacaksın. O da ben insülinle başlarsam iflas eder efendim işte pankreasım, ben kullanmak istemiyorum. Kullanırsın kullanmasın. O arada internete bakmış geldi. Kullandı. Bizim, ben onlara iksir aloe vera jel, Gurmar Forte verdim, baktım. altı hafta sonra geldi yüz elliye düştü.
Hiçbir kimyasal ilaç kullanmadan. Gurmar ne yapıyor? Birleşiminde ginamik asit, pankreasın içerisindeki insülin salgılayan beta hücreleri var. Buna adacık hücreleri denir. Neden adacık? Böyle dağınık olduğu için ada ada ada.
Evet.
Bu hücreler diğer hücrelerden farklı olarak çok narin. Pankreas yağlandığı zaman, sıkıştığı zaman bu hücreler büzülür. İnsülin salgılayamaz, küser. Ginamik asit, gurmardaki ginamik asit beta hücreleri tekrar canlandırıyor. Hadi insülin salgıla diyor. Ve pankreas tekrar çalışıyor. dört bin beş yüz altmış beş hasta üzerinde gurmarla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Şekere karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bu konuyla ilgili çok büyük araştırma yapılmıştır. Belge, bilgi var yani.